X, Y ve Z'nin tam sayı olduğunu söylemiş bizlere. Doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi sizlere vereceğim taktikle bu tarz soruları çok kısa sürede çözeceğiz. Eşitsizliğin bulunduğu kısımda yapmamız gereken işlem kuvveti çift olanları tamamen silip atmak, kuvveti tek olanlarda ise sadece kuvveti silip atacağız. Başlayalım. X üzeri 8 kuvvetimiz çift, tamamını silip atıyorum. Y üzeri 5 kuvvet tek, sadece kuvveti sildim. Elimde y küçüktür 0 kaldı. Y'nin negatif bir sayı olduğunu bulmuş oldum burada. X üzeri 3 kuvvetim tek, sadece kuvveti sildim. Y üzeri 2 kuvvetim çift, tamamını sildim. Buradan x büyüktür 0 geldi. X'in pozitif bir sayı olduğunu buldum. Şimdi bu kısımda eşitsizlik olmadığı için yukarıdaki taktiği uygulayamayacağım. X'in ben pozitif, y'nin negatif olduğunu biliyorum. Fakat bunların çarpımlarının 0 eşit olabilmesi için de z'nin buradan 0 eşit olması gerekiyor. Sıralamayı yaptığımız zaman en küçük y, sonra z, sonra da x olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz.